Sen yoksun. Her şey bana eğreti geliyor. Gecenin kucağında demlenir uykum. Sabahları hep yorgun kalkarım. Ne yemeklerin bir tadı var, ne de sofrada oturabiliyorum. Coşan ırmaklar okyanusun kucağında uyur. Güz yaprakları semada raks eder. Gamzeli gülüşler kahkaha atar. Turnalar semada dizilir. Kuşların cıvıltısı baharı müjdeler. Hiç umurumda değil. Çünkü sen yoksun. Sen yoksun. Gecenin tenhasında kandiller ışık saçar. Senli sayfalar tutuşur içimde. Gemiler yanaşır yüreğimin sahiline. Semanın seyrine maviler bürünür. Kardeneler açmış ömrümün dağlarına. Deniz dalgaları folklorik bir oyun sergiler. Ebruli bulutlar semada nakşedilir. Gazelhanlar kurulur yüreğimin meydanında. Hiç umurumda değil. Çünkü sen yoksun. Sen yoksun. Gazelhanlar kurulur uzun kış gecelerinde. Dalgalar sahilleri okşar. Samyeli nihavet makamında şarkılar söyler. Yıldızlar semada kıvılcım saçar. Bahar kokularıyla endam eder. Mehtap salınarak doğar. Saraylarda menülü sofralar kurulur. Güneş bağrını açar yamaçlara. Panayırlar kurulur sensiz şehirlerde. Hiç umurumda değil. Çünkü sen yoksun. Sen yoksun. Güneş pencereden şakı vurur. Irmaklar kıvrım kıvrım akar. İkindi gölgeleri uzanır. Muhabbet çayı demlenir. Rüzgar kurdili Hicazkar makamında melodiler terennüm eder. Şehirler takılarla süslenir. Muhteşem günler şehrayın eder. Meşhur illegal şairler esrar-ı bab eder. Hiç umurumda değil. Çünkü sen yoksun. Çünkü sen yoksun.